Allah.
Kaymak gibi ya.
Değil mi? Bu top bu sahada da oynamadı. Nerede oynayacaksın?
Ya bizim zamanımızda e işte onlar. Hay Allah ya. Şöyle yapayım ulan. Allah Allah. O zaman orada yemek yedik beraber. Bir resim çektirdi, sonra bana bunu getirdi verdi.
Ha.
Yazıyı iyi okudun mu?
Yok, okuyamadım.
Kızımla oğlum yazmış onu, küçüklerdi onlar bana.
Çok güzel bir tatil yaşamıyoruz. Seninle kutluyoruz. Allah seni. Vallahi üzüldük biz, çok üzüldük bugün. İşte abi şurada bir fotoğraf bir şey varmış.
Şey ya, kedimi, ke, kedimi ya vardı artık almayacağım içeri ya.
Kedi mi var sende? Öldü, vefat.
Vefat ikisi de, babam da annem de.
Hmm.
Şu, şunu
Şu an evet evet oynanıyor.
artık maçları. Pandemide.
Şu en son ne zaman şey yaptın abi aktif olarak?
Adana Demirspor'daydık biz.
En son Adana Demir'deydin. Kaç yılında?
Tabii Samet ben şey. Fatih Terim'in bak Fatih Terim'in e, yardımcısı Levent yok mu?
O dönem ben top oynuyorum abi. Hı hı.
O zaman Keçiören yakmış seni.
Oldu. Hoca değişti. <laughs> O gelince bende de hoca, o, gelen hoca da şey diyor, Necip Hoca dedi yine oradan. Ben başka önceki hocanın hoca şeylerini, oyuncularını istemem dedi.
Doğrudur, doğru. Doğru.
Bizi, bizi yaktı. <laughs> Verdik abi.
Bu jübile biletlerini e, de yardımcı oldu işte. Teşekkür yazısı var burada.
Hı hı.
Bu kupa ayın altın futbolcusu seçilmiştim o dönemlerde. Burada üç tane yılın sporcusu ödülleri var. O zaman yılın sporcusu seçilmiştim o tarihlerde. Ee, burada en az gol yiyen kaleci var. Ee, sporuna yardım etmiştim ben.
Hı hı.
Ee, sağ olsunlar onlar da bana bir plaket verdiler. Bu şekilde yani.
Tamam abi, yeterli. Yeterli aynen. Bir arkadan başlayıp da.
Öyle işte tanıdıklar var.
Hı hı.
Benim orada olmam lazım.
Evet.
İstanbul'da seni severiz.
Doğru. Burada alacağız ama evet. Abi şunu alacağız. Schumacher'e bir. Schumacher ne yapıyor? Yaşıyor mu abi Schumacher?
Yaşıyor.
Aynen. Şöyle gelirsen abi. Aynen. Bana bakacaksın abi.
Şimdi e, hiçbir yatırımımız olmadı. Çünkü bir danışmanımız olmadı, bir büyüğümüz olmadı. Ben küçük yaşta babamı kaybettim. Abim Almanya'ya gitti. E, sadece ev alma derdimiz vardı. Annemize bir ev alalım diye. Ben Türkiye rekoru kırarak Fenerbahçe'ye transfer oldum. yirmi yedi milyon Gaziantepspor aldı. Bonservis parası. O zaman bonservis ücretleri vardı. Bir de Fenerbahçe sahasında maç yaptılar, hasılatı aldılar. Ben de E, beş buçuk milyon bir para aldım. Bir ev, bir araba aldım, para bitti. O zamanki e, transfer rekortmeniydim. Tabii bize de imrenenler vardı ama şimdiye nazaran e, yok denecek kadar az bir rakamdı. Çok fark var. O zaman e, bonservis ücretleri vardı bir defa Suat Bey. E, şimdiki gibi değil. Şimdi mukavelesi biten ya da bitmeden iki senelik, üç senelik tekrar mukavele yapabiliyorlar. Rakamlar biliyorsunuz euro bazında ya da dolar bazında. Türkiye'deki şu anda oynayan bütün Süper Lig kalecileri, hatta daha önce oynayanlar, Rüştüler, Volkanlar, diğer kaleciler iki milyon euro, üç milyon euroya imza, imza atıyorlardı. E şimdikiler de en az e, T L bazında da olsa e, on milyondan aşağıya imza atmıyorlardı. Ki bunlar çok genç kaleciler. Hepsinin yaş ortalaması yirmi ikiyi geçmeyen kaleciler bunlar. E, önleri açık, uzun bir sürede e, futbol hayatları var. Dünyaya bir defa geliyorlar. Bu şans, e, bu yetenek Allah herkese vermiyor. Bunu iyi değerlendirsinler. Bunu ekonomi anlamda e, para e, yaşlanınca lazım oluyor insanlara. Onun için tabii bir e, kuşlar bile gagalarıyla e, yuva yapıyorlar. Bir ev, e, bir iki ev, yazlık ev. Yani bu devirdeki top oynayan e, futbolcular bunları çok rahatlıkla yapabilirler. Bizim ticari yönümüz hiç olmadı. Hatta ben kendime örnek vereyim. Bir sürü de paralar kaybettim. Ticarete atıldım. E, tutamadık, kazanamadık. Yani öyle bir yönümüz olmadı. Bir danışmanımız dediğim gibi, bir ticari yönümüz. Ama şimdikiler çok zeki, çok akıllı ve kulüp yöneticileri olsun, ailesi olsun kendilerine bu anlamda büyük destek gösteriyorlar. Ben kendimden yine örnek vereyim. İkinci ligden milli takıma seçilen bir kaleciyim. Mecburdum. Annemi iyi geçindirmem lazımdı. İyi, anneme bakmam lazımdı. Yalnız kalmıştı annem. Babamı kaybetmiştik. Kalecilik zor bir meslek, zor bir mevki. Şu andaki kaleciler hem iyi kaleciler hem genç kaleciler. Onlara inanmak lazım, güvenmek lazım. E, hatta yurt dışına da kapıları açıldı onların. Biz o zaman Edirne'ye bile gidemiyorduk. Yani milli takım olarak çıkamıyorduk. Onların hepsi şu anda beş altı tane örnekleri var. Hepimizin bildiği isimler bunlar. Altay olsun, Uğurcan olsun, Gökhan olsun, Mert olsun, hatta Kayseri Kalecisi Doğan olsun, Göztepe Kalecisi. Bunlar şu anda Türkiye'nin önemli kalecileri, takımlarına çok katkı sağlayan kaleciler. Fiziği kaleci bir defa Altay'ın. E, fakat Vasıf olarak eğer ayakların zayıfsa ona çalışacaksın. Antrenmanlarda santfor oynayacaksın, forvet oynayacaksın. Diğer Avrupalı kalecilere özeniyorlar. Yani şart değil ayağınla topu oyuna sokmak. Elinle de oyuna sokabilirsin. Ee, onun için e, çok önleri açık. Bu saydığımız kalecilerin hepsi en az on beş sene Fenerbahçe'de kaleci bulunmaz, öbürü Trabzon'da. Bu saydığımız kaleciler kendi takımlarında on beş tane kaleciye ihtiyaçları olmaz. Ben e, Sarıyer'den e, Fenerbahçe'ye transfer olduğumda Allah rahmet eylesin başkanımız Metin Aşık e, istedi beni, işte yönetim kurulu. Ben ücret istemeden seve seve Fenerbahçe'ye transfer oldum. Schumacher'in de yedekliğini kabul ettim. Çünkü ben Fenerbahçe'de yedi sene top, altı sene top oynamışım. Fakat bizde hiç idmana çıkmadı Schumacher. Yani bunlar perde arkası konuşmalar yapıyorum size.
Hiç çıkmıyor muydu? Evet. Evet.
Hiç idmana çıkmadı, hiç yemeğe inmedi. Arkasından yemek oldu, onun yemeği oldu. Orada ben e, Schumacher'in yedekliğini yaptığım için gurur duyuyorum dedim ama e, o oynuyordu. Ben hiç bizle idmana çıkmıyordu. Biz atlıyor sağa sola, jawohl diyor Yaşar, bravo Yaşar ama maçı o oynuyordu. Hatta antrenmana da görmüyorduk yani, binde bir görüyorduk. Jawohl diyor, bravo Yaşar diyor, maçı o, o oynuyordu. <laughs>